on birinci Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması'na hepiniz hoş geldiniz.
Bugün yüz yüze olmak, sizin enerjinizi hissetmek, gençlerle birlikte olmak bize çok ayrı bir keyif veriyor.
Sizleri şahsım ve Türkiye İhracatçılar Meclisi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bursa Uludağ Üniversitesi'nde sizi ağırlamaktan memnun olduğumu ifade ediyor. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Bugün Bursa Uludağ Üniversitesi'ndeyiz. Her yıl bir tema belirliyoruz. Bu yıl ise araç şarj ve batarya sistemleri üzerine bir tema belirledik ve uzman konukları otomotiv endüstrisinin geleceğini şekillendirecek gençlere tanıtıyoruz. Özellikle şarj ve batarya sistemleri üzerine de yoğunlaşmış projeleri değerlendirdik ve on tane finalist seçtik. Bugün bunun beş tanesini açıklıyor oluyoruz. Yaklaşık on bir yıldır dört bin yedi yüz proje ve milyonlarca lira destek sağladık bu konuya. Bu yılda beş yüz bin liralık ilk beş projeye bir desteğimiz var. Önümüzdeki günlerde yapılacak Big Bang etkinliğinde de bir milyonluk bir destek sağlayacağız.
That are brand new. We're electrifying, we're not only electrifying auto cars, but we're electrifying everything.
Şu anda şarj istasyonlarıyla ilgili insanların kafalarında çok soru işareti var.
İTÜ Çekirdek dünya ölçeğinde bir teknoloji girişimcisi geliştirmek için kurulmuş kuluçka merkezi ve hızlandırma programı. Otomotivin Geleceği tasarım yarışmasından çıkan girişimleri ve hatta bugünkü yarışmaya katılan girişimleri dahi hem eğitip iş modellerinin nasıl ticarileştirileceği, şirketlerini nasıl kuracakları ve bu işi pazara nasıl sunacakları ile ilgili eğitim, danışmanlık ve çeşitli hizmetler sunuyor. beş yüzün üzerinde mentorumuzla, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin laboratuvar altyapısıyla, prototiplerini gerçekleştirmeleri için sunduğumuz Ar-Ge fonuyla, endüstriyel tasarım desteğinden patent desteğine kadar bir teknoloji girişimcisinin fikrini ve projesini hayata geçirmek için ülkemizdeki nadide merkezlerden biri.
E, otomotiv ekosistemi artık eski otomotiv değil, tamamen yenilenmiş, inanılmaz bir süratle değişen mobility dünyası. Dolayısıyla eski otomotiv oyuncularının oluşturduğu bir ekosistem değil, yepyeni oyuncular var, çok yeni oyuncular var, her farklı sektörlerden. Çünkü bağlantılı iş modelleri oluşmuş durumda. Bunu da en iyi yapacak olan, geleceği en iyi anlayan gençler. O yüzden bizim onlara, onların bize ihtiyacı var.
Otomotivcilerin değil, tüm sektörlerin bir arada düşünmesi gereken değişiklikler var. Proseslerin tümünü değiştirmek zorundayız. Burada itici güç gençler, girişimci gençler, düşünen gençler, yaratıcı gençler. Bundan büyük mutluluk yok.
Ben neredeyse arabanın ruhunun artık software'e kaydığına inanıyorum.
Şehirler arası kargo taşımak o kadar problem değil ancak bir şehrin içerisinde dağıtım yapmak çok ciddi bir iş yükü gerektiriyor. Bu oranlar bize gösteriyor ki artık alışkanlıklarımız değişti.
İmzaladığımız yeşil mutabakat ile bu küresel hedef ile elektrikli araçlar hayatımızda hızla yaygınlaşıyor.
Yıllardır uğraştığım bir projenin bir meyvesini aldım bugün. Ödüle layık görüldüm. Üçüncülük ödülü aldım. Jüri ekibine teşekkür ediyorum. Benim için bir can suyu oldu.
Dünya çapında emsali olmadığını düşündüğümüz bir proje geliştirdik. Bu bir aslında yepyeni bir teknoloji. Başvurduk, seçildik. İkincilik ödülünü aldık. Emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Bizim asıl amacımız çevreci ve ekonomik piller üretmek. Öncelikle çok mutluyuz tabii ki de. Projemize güveniyorduk. Uzun uğraşlar sonucu çıkan bir proje. Kurucumuzun on seneden fazla neredeyse bu konu hakkında fikri var. Keza ben Ar-Ge mühendisi olarak çalışıyorum. beş senedir lityum iyon piller üzerine bir çalışmamız var. Gelecek gerçekten pillere doğru gidiyor ve bizim için sürdürülebilir enerji ve yeşil çevre en önemli etken. Çok mutluyuz. Umarım daha güzel sonuçlara imza atacağımıza ekipçe eminiz.